Sizi anlamadım.
السلام عليكم. والصلاة والسلام على رسول الله.
Selamünaleyküm.
Bismillahirrahmanirrahim. Salat selam Efendimiz'e olsun.
شكرا للقائمين على هذا المؤتمر
Siz bu konferansı düzenlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum.
وعرفني به وأعطاني الفرصة لأشارك به.
Burada katıldığım için, bu fırsatı yakaladığım için teşekkür ediyorum.
لأني عادة أشارك في ملتقيات دولية ووطنية ملف أكاديمي بحت.
Uluslararası ve tamamen akademik olan konferanslara katılıyorum.
أول مرة أشارك في ملتقى أو مؤتمر يتجاوز الأكاديمي و
İlk defa akademiden ziyade, akademi toplantıdan ziyade daha çok büyük hedefleri taşıyan bir konferansa katılıyorum.
يذهب إلى كبرى.
Benim müdahalem
الهجرة الغير شرعية والتهديد.
Cezayir'de yasa dışı göç ve güvenlik tehditlerine değineceğim.
هذا الموضوع يعني هو في شقه السوسيولوجي، شق والشق
Tabii ki bu konu sosyolojik boyutu var ve güvenlik boyutu var.
لموضوع الهجرة الغير شرعية.
Tabii ki
يقول إحدى جمعيات رجال الأعمال والصناعة في أوروبا إلى المفوضية الأوروبية في أوروبا، إذا فما هو البديل؟
yasa dışı göç bir Avrupa'daki bir sanayi iş adamları derneği diyorlar ki eğer alternatif, eğer göçmenler olmasa alternatifler nelerdir?
أن كل الجالية الأجنبية هي قبل ترسم في عالم. يعني أنا أردت مداخلتي بهذه الجملة المهمة جدا، الجملة
Ekonomide bu son derece önemli. Ben müdahalemi bununla başlamak istedim.
المفهوم التهديد الأمنية والاجتماعية التي تكون
Dolayısıyla tehdit, güvenlik tehditlerden, sosyallardan, ekonomik, bütün hepsinden ziyade
للهجرة غير شرعية وتوجيه المهاجر بحد ذاته
yasa dışı göç, bütün hepsini bir tarafa bıraktığımızda yasa dışı göçmenlerin haklarını insan olarak, fert olarak bir gelecek misafir eden, misafirperver, misafir eden ülkeler açısından bunu nasıl değerlendirdikleri, bu göçmenlere yönelik neler yaptıklarıyla ilgili.
حقوقه كفرد وكمواطن إنسان أداة استغلال بيد الدول المستقبلة. خاصة في البلدان لأنها لارتباطها بالفرد والمجتمع والدولة وآلية.
Tabii ki bu ferde, topluma ve devlete bağlı olduğu için, bir durum olduğu için hepsiyle bağlı.
فالفرد يعمل إلى من مجتمعه إلى يرضى به في نزاعات اجتماعية واقتصادية وحتى أمنية.
Dolayısıyla şahıs, fert kendi ülkesinden kaçıp başka bir ülkeye sığınıyor
أرقى التمرد على من؟ معلن التمرد على دولته، مجتمعه الأصلي.
ve kendisi bütün her şeyini bırakarak kendi asli toplumunu geride bırak ve onu kabullenmeyerek burada yaşadığı kendi ülkesindeki sorunlarını bir tarafa bırakarak göç etmektedir.
بالإضافة لذلك المشكلة الأمنية والتهميش والفقر الذي يعيشه دولته، خاصة في دول أفريقيا والتي تعاني وتيرة نمو منخفضة مقارنة بالدول الأوروبية والدول الغربية.
Özellikle Afrika'da ve Avrupa'ya kıyasladığımız zaman bu ülkelerde geri kalınmışlıktan kaynaklı ülkelerini terk edip göç ediyorlar.
الهجرة هو المستقبل لهؤلاء المهاجرين، وهذا أولا نتيجة لماذا؟ نتيجة
Tabii ki zayıf ekonomilerden dolayı Afrika'da istikrar, siyasi, sosyal, güvenlik açıdan bir istikrarsızlık hakim.
التي تعيشها عدم الاستقرار السياسي والاجتماعي بيئة داخل له.
Dolayısıyla bu da kaçış için bir ortam hazırlamaktadır.
سلبية خطيرة
Dolayısıyla tehlikeli bir durum arz ettiği için artık güvenlik bir boyutu oluşuyor.
اجتماعي متحولة إلى ماذا؟ مسألة أمنية تشكل الاستقرار من جهة أمن المجتمعات نتيجة المهاجرين بشكل منظمة مظالم عديدة كالمخدرات.
Ve ülkelerin istikrarına ve fertlerin, toplumların bir açıdan bir için tehdit teşkil etmektedir. Dolayısıyla göçmenler zaman zaman bu
تغير مفهوم الأمن نتيجة تحول
yöne baktığımız zaman uyuşturucu ve buna benzer suç işlemede argüman olarak kullanıldıklarını görüyoruz.
يعني لم يعد التهديد العسكري كما من قبل
Artık askeri daha önceden
مفهوم الأمن يقتصر فقط على العسكري، وهو كان المعتبر لكن الآن بعد الاستقرار، لكن الآن أشكال عديدة تؤرق المجتمعات وتؤرق الدول، الهجرة غير أحد هذه التهديدات التي للأسف العديد
güvenlik sadece askeri bir tehditti. Önceki tehditler sadece dış güçlerin, düşmanların tehdidiydi. Ancak bugün baktığımız zaman toplumları, ülkeleri tehdit eden birçok unsur var ve bunlardan bir tanesi de yasa dışı göç.
الدول.
Birçok ülke bundan muzdarip ve Cezayir de bunlardan bir tanesi.
الجزائر كانت من حيث إطلالتها على البحر المتوسط ذات
Stratejik bir yani konuma sahip olan Cezayir'e baktığımız zaman Afrika'da yer alması bakımında okyanusa sıkısı olan ve dolayısıyla bundan kaynaklı bir göç ülkesine dönüştü.
ثانية حيث فضاءاتها وشروطها هذه جعلت هجرة هي لكن الجزائر هنا سنتحدث عنها أنها يقع على ثلاثة أشكال للهجرة.
Cezayir'i konuştuğumuzda üç göç şekli, birincisi yaşanıyor.
هي مصدرة للهجرة، الشباب الجزائري الهاجر إلى أوروبا.
Bir göç eden var gençler. Buradan gençler Avrupa'ya kaçıyor bu ülkeden.
وثانيا هي بلد عبور للمهاجرين الأفارقة والمغرب يعبرون من الجزائر إلى دول أوروبا.
İkincisi geçiş transit ülkedir. Afrikalıların ve Mağrip, Arap,
وثالثا وأخيرا أصبح هناك وأصبح الشكل دارج في الفترة الأخيرة أن الجزائر بحد ذاتها دولة مستقبلة للمهاجرين غير الشرعيين.
Mağrip dediğimiz bölgeden bir göç var, transit ülke. Diğer üçüncü konu ise Cezayir'in kendisi artık yasa dışı göçü kapılarını açmış.
الهجرة
Yani burada yasa dışı göçün burada göçmenlerin geldiği bir ülke haline
وعلى أساس هذه الهجرة غير الجزائر.
dönüştü.
الهجرة من حيث أنه الهجرة كمفهومها، مفهومها الاجتماعي أو مفهومها
Dolayısıyla göç olgusu sosyal açıdan, siyasi açıdan, güvenlik açıdan yasa dışı bütün hepsine baktığımız zaman ferdin bütün yaptığı hareketler kendi sınırları dışında ve kanunların kanun dışı gerçekleşmesidir.
الهجرة غير الشرعية كل حركة عابرة للحدود القانون مع بداية
Dolayısıyla bu 20.
هذه في
asırda son dönemde artık bu bayağı gündeme gelmeye başladı ve bunun için Cezayir'de bir çok terim kullanılıyor bunun için.
الهجرة غير الهجرة السرية، الهجرة القانونية، وأيضا المصطلح الذي يستخدم في الجزائر اللي هو هذا هو المصطلح اللي يعبر عن الهجرة غير الشرعية في الجزائر. ما معنى الحرقة؟ الحرقة هي
Harga kelimesi kullanılıyor.
كل الروابط تربط الفرد بجذوره أي غير الشرعي
Ne demektir? Ne demek bu cümle? Ferdi kendi kimliğiyle bağlarını tamamen koparması, kesmesi, yakması anlamına ifade ediyor.
إلى أوروبا. هذه إلى يقوم بحرق أوراق
Dolayısıyla gençler Avrupa kıyılarına vardığında bütün kendi evraklarını, kendi hüviyetini, kendi kimliğini, kendi ülkesine ait bütün her şeyi ve vesikalarını yakıyorlar.
على
Dolayısıyla
لا يسعني الوقت لكي أذكر العمليات الاجتماعية المفسرة للهجرة غير الشرعية، إضافة
Belki vakit yetmeyebilir. Sosyal göçün olgularını, yasa dışı göçün şekillerini, üç şekillerini anlatacağım.
إلى ثم الهجرة غير الشرعية وتداعياتها.
Daha sonrasında Cezayir'deki yasa dışı göç ve güvenlik tehditlerine değineceğim vakit yeterse.
ثلاث من الدول في موضوع الهجرة غير الشرعية: عبور وانطلاق.
Tabii ki üç ülke türü var yasa dışı göçte. Birincisi göçün olduğu ülke, göçün başladığı, göçmenleri kabul eden ülke.
الدول التي واقع وفي اجتماعي ملائم العديد من هجرة غير شرعية
Tabii ki bazı ülkeler Afrika ve üçüncü dünya ülkeleri içinde bulundukları sıkıntılardan dolayı buradan göç başlar.
والعبور محطة تكون في بعض ضرورية للدول وقد تشكل هذه المحطة قاعدة خلفية يتم حشو المزيد من الاستعدادات لدخول البلد المستقبل، مثل الجزائر والمغرب.
Bir de transit ülkeler var, geçiş ülkeleri. Bu da zaman zaman daha çok tabii ki göç Cezayir ve yine başka buna benzer ülke Tunus, Cezayir ve Fas, bunlar transit ülkeler.
الجزائر والمغرب، الجزائر والمغرب بغض النظر دول مصدرة
Kendilerinden zaten göçmen başka ülkelere gidiyor. Aynı şekilde transit ülkeler ve diğer bir çeşit
هي بالنسبة للمهاجرين محطة
ise yasa dışı göçmenlerin kaldığı, yöneldiği ülke.
نحو غير موجودة فرنسا، إسبانيا.
Kendi ülkelerindeki fırsatları kaybettiği için Fransa, İtalya, İspanya gibi ve bu ülkeler daha iyi koşullara sahip olduğu için buraya göç ediliyor.
وبالنسبة لمنطقة الشمال دول رغم كونها دول الإبداع
Dolayısıyla kendi
فإنها بالنسبة للعمق الإفريقي نقطة عبور، مما يزيد من تعقيد عملية المراقبة الحدودية دائما دخول.
bu süreç dolayısıyla son derece sıkıntılı bir süreç. Hem girişlerde hem çıkışlarda kontrolü sağlamak sınırlarda son derece zorlu bir süreç alıyor.
نعم، أيضا بالنسبة للهجرة غير شرعية،
Baş ağrıtıcı bir süreç ülkeler açısından. Yasa dışı göçle ilgili iki çeşit var.
غير شرعي إلى داخل البلاد، وهذا يطلق عليهم المهاجرين الوافدين والمستقرة الإقامة الدائمة فيها باتخاذها مركز للذهاب إلى الخارج، على سبيل المثال أفارقة على حدود الجزائر واستقرارهم دولة مدينة الولايات الحدودية مالي، ويرى في الجزائر العاصمة مغنية تلمسان أو
Birincisi ülkelere yapılan, bunlara kendi ülkelerini bırakıp burada kaldıkları durumlara baktığımız zaman daimi oturum izinleri, oturum çeşitleri bulunmaktadır. Ülkelerin yasalarına göre ve uluslararası yasalara göre örneğin sınır şehirlerinde Mali ve Libya, Mali gibi ülkelerde Tlemcen ve Cezayir'in batısında bulunan sınır bölgelerindeki şehirlerde bunları çok görüyoruz.
من المهاجرين الأفارقة الجزائر والذهاب إلى أوروبا، ما أصبح يستقر.
Ve bu Afrikalı göçmenler Cezayir'i Avrupa'ya geçiş için bir transit ülke olarak görüyorlar. Ve bazen de burada kalıyorlar ve
هذا النوع الأول. النوع الثاني الهجرة غير الشرعية إلى خارج البلاد يطلق عليه المهاجرين الذين يتركون بلدانهم للهجرة بلدان أخرى تتوفر أرحب العيش هذه الطائفة يغادرون الجزائر الأفارقة، العرب، المسلمون.
burada kaldıkları süre içerisinde başvurularda bulunuyorlar ikamet türlerine. Tabii ki dediğimiz gibi başka ülkelere göçen edenler tabii ki zaman zaman Araplar, Afrikalılar ve Cezayir içerisinden yine gençlerin zaman zaman orada gidip bir istikrar yakalamak için daha çok iyi yaşamak İngiltere ve ABD ve buna benzer ülkelerde daha iyi yaşam koşullarını yakalamak adına bulmak için göç ediyorlar.
بالإشارة أنه لا يوجد الوجهة النهائية للاستقرار، أصبحت وجهات متفرقة، أن إنجلترا. عرفت الهجرة متعددة، غير شرعية اجتماعية، العوامل الاقتصادية أنه العوامل الاقتصادية.
Siyasi, tabii ki ekonomik sebepler var, sosyal sebepler var göçe zorlayan. Baktığımızda en önemli sebeplerden
كم بقي فقط من الوقت فضلا؟
kaç dakikamız kaldı? Kaç dakikam kaldı efendim?
قبل أن نذكر العوامل أذهب إلى
Mümkünse vaktimi söyleyebilir misiniz?
الجزائر بعدها نكمل.
Beni duyuyor musunuz?
الهجرة غير تشخيص الواقع الجزائري أو تشخيص الهجرة غير الشرعية في الجزائر.
Tabii ki
5 dakikamız var.
5 دقائق فقط. حسنا.
sadece 5 dakika, sadece 5 dakika mı?
نعم، عرفت الجزائر ظاهرة الهجرة غير الشرعية خاصة من الجنوب التي شهدت تهديد واضح لأمنها واستقرارها في جميع المجالات.
Tabii ki Cezayir'e baktığımız zaman güneyden bir göç bütün alanlarda yine bazı sebeplerden dolayı hem tarihi hem coğrafi sebepler var.
هذه الظاهرة التاريخية والجغرافية. منطلق الجزائر نقص المهاجرين الأفارقة من أجل أيضا
Tabii ki Afrikalılar istikrarı yakalamak adına buradan yine Doğu Akdeniz üzerinden göç ediyorlar Avrupa'ya.
المتوسط ساعد ذلك عامل الحدود، فكما هو معروف الجزائر آلاف الأميال في حدودها الدول الإفريقية.
Ve tabii ki birçok Afrika ülkeleriyle sınır binlerce kilometrelik sınırı olması bakımından zaman zaman bu ülkeyi göç olarak kullanıyorlar.
الهجرة غير الشرعية، حيث المهاجرون علاقاتهم التاريخية قبائل إفريقيا، أو كان يسهل على المهاجرين الأفارقة الدخول إلى الجزائر.
Bildiğiniz gibi Cezayir'e girmek daha çok kolay oluyor ve kabileler arasındaki ilişkilerin Cezayir'de bulunanlar ve Afrika'daki kabileler arasındaki bu ilişkinin olması tabii ki bu geçişi kolaylaştırdığını görüyoruz.
لماذا؟ علاقات قبائل القبائل الأفارقة والقبائل بين الجزائريين. هناك تصور أنه المنطقة الجزائريون لا يحترمون وبالتالي هم يساعدون المهاجرين غير الشرعيين إلى الجزائر.
Bazı kabileler sınırları kabul etmiyorlar. Dolayısıyla yasa dışı göçmenlere yardımcı oluyorlar Cezayir'e girmek noktasında.
هذا العامل الذي جعل الهجرة غير شرعية تتفاقم الأخيرة في الجزائر كدولة متشكلة.
Dolayısıyla yasa dışının son yıllarda Cezayir'de çok daha fazla yoğunlaştığını görüyoruz.
هذه الظاهرة تطور لماذا؟
Bu olgu tabii ki
لأنه البلدان الأفريقية تعاني من حروب ونزاعات وسياسية جدا.
baktığımızda Afrika'da silahlı çatışmalar var. Yine oradaki iklim koşulları, şartları neticesinde Cezayir'in daha iyi bir konuma sahip olduğunu ve bu o noktalarda daha iyi olduğunu düşünerek bu geçişi, bu göçü gerçekleştiriyorlar.
أيضا شهدت هذه الظاهرة تطور متزايد بالنسبة للجزائر، حيث الجزائر لعدة أسباب وعوامل أهمها اجتماعية،
Birçok sebeplerden dolayı sosyal
التي عرفتها الجزائر من نهاية الثمانينات، الأزمة
yine 80'lerden itibaren Cezayir'in yine yaşadığı sıkıntılardan dolayı işsizlik ve
كبيرة في البطالة والسكن، شعور بالاضطراب الفرد والمؤسسة
Vatandaşların satın alma gücünün düşmesi neticesiyle ekonomik durumlar ve fakirlik ve yine 2000 dinarın diğer yabancı döviz karşısında düşmesi, yine yaşam kalitesinin düşmesi, bütün hepsine baktığımızda
المدني المدني كذلك أيضا الأزمات المتدهورة في الجزائر، أيضا انخفاض قيمة الدينار في سنة 1990، ارتفاع زراعة، انخفاض المستوى المعيشي، كل هذا شجع على زيادة هذه الظاهرة ونامي هذه الظاهرة ظاهرة غير شرعية.
Cezayir içerisinden dışa yönelik göçün oluşmasına büyük katkılar sağladı.
نذهب ربما إلى تداعيات هذه الظاهرة على الأمن في الجزائر. لها انعكاسات مخاطر تؤثر على تطور عامة لتهديد الأمن والاستقرار المجتمع والدولة معا، خاصة بسبب انتشار هذه الظاهرة أخرى مثل الجريمة المنظمة بمختلف أشكالها، المتاجرة، تهريب المخدرات، استباح البشر، السلاح، تهريب السلاح البشر، تبييض الأموال، تزوير انتشار الأموال، غيرها من التهديدات والانعكاسات الاقتصادية، تتمثل في الإضراب الاقتصادي، صعود
Cezayir'deki tabii ki güvenlik sorunları da yine baktığımızda Cezayir bütün halkına güvenlik ve açısından ve istikrar açısından Cezayir'e bu olumsuz bir şekilde yansımaktadır. Yine uyuşturucu, silah satışları, insan kaçakçılığı ve bütün yine para, yasa dışı para akışı ve buna benzer birçok tehditle karşı karşıya kalmaktadır Cezayir ve Cezayir halkı.
بسبب الأعمال غير المشروعة التي يقوم بها المهاجرون غير الشرعيون، الأموال، انتشار الجريمة الإرهابية بالحصول على مشروعة مثل التخدير، الرشوة، الفساد، التبذير، تزوير العملة، غيرها.
Dolayısıyla yasa dışı işlerde çalıştıkları için göçmenlerin ve buna bağlı olarak suç oranlarının yükselmesi, yine rüşvet ve yine
أيضا باعتبار حدود الجزائر فضاء واسع، فضاء هذه النقطة المهمة في تهديد الأمن الذي تشكله ظاهرة الهجرة الشرعية.
bu anlamda
يصعب لماذا؟
göçmenlerin Cezayir'de bu suçları işledikleri için ve Cezayir alanı da büyük olduğu için devlet kontrol altında tutması son derece zor oluyor.
لأن الفضاء واسع جدا، حدود جدا، تحكم المبذولة من طرف الدولة ويصعب عليهم مراقبتها، وبالتالي غير الشرعية هنا تتضاءل لأن هذا الفضاء يصبح ملجأ للجماعات الإرهابية أنها تعمل على مواجهتها، تتعامل الجريمة المنظمة، وهذا
Bu belli müddet sonra terör örgütlerine bir altyapı, bir zemin oluşturmaktadır. Suç
أمنية. عذرا للإطالة، لم أستطع الوقت أن أستكمل كل المعلومات، تعقيب بسيط قبل أكمل مداخلتي على مداخلة الدكتور أدمر.
örgütleri burada yer almaktadır. Uzattığım için tabii ki tamamlayamadım. Olabildiğince seri bir şekilde değinmeye çalıştım. Sayın
الدكتور أدمر حين ذكر في مداخلته الفرق بين العلوم الاجتماعية بصفة أو مختصة في العلوم الاجتماعية،
Doktor Admir dedi ki sunumunda sosyal bilimlerde
ذكر الفرق الكبير في تطور العلوم الاجتماعية في الغرب وبيننا.
büyük bir batıda ve bizim aramızdaki farkı değindi.
الفرق هنا أحد أهم العناصر التي تصعب التنظير في العلوم الاجتماعية.
Sosyal ilimlerde tabii ki büyük bir şekilde ilerleyemiyoruz.
الاجتماع أن يتقدم خطوات كبيرة، ولحد الآن ما زلنا نعتمد على النظريات الغربية. لماذا؟ علينا تشخيص الواقع بسبيل مثلا
Çoğu zaman bizim araştırmalarımız genellikle Batı'nın araştırmalarına binaen veyahut da onları referans alarak yapıyoruz.
لا يمكنك
Çünkü elimizde dakik araştırmalar, dakik veriler ve data bulunmamaktadır.
دقيقة تشخيص الواقع، وقس على ذلك السوسيولوجيا المهمة، وبالتالي هذا عائق في عدم تقدم العلوم الاجتماعية رغم
Dolayısıyla bu en büyük engel Sosyal bilimlerin gelişmesinde ve çalışmaların gelişmesindeki en büyük engel budur diye düşünüyorum. Bu konferansı düzenlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Bana bu fırsatı verdiğiniz için sizlere ayrıyeten teşekkür ediyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun.
Çok teşekkür ediyoruz Amine Hanım. Çok güzel bir şekilde sunumunuzu yaptınız, aydınlattınız. Ben de sizin söylemlerinize, anlattıklarınıza bir şeyler eklemek istiyorum.
العفو.
2019 yılında Cezayir'de Erasmus programıyla Şilef kentinde bulundum. Yaklaşık 10-15 gün boyunca. İlaveten Hasibe Benbao Üniversitesi Uluslararası İlişkiler ve Siyaset Bilimi Bölümü öğretim üyeleriyle de çok yoğun ve çok samimi ilişkilerimiz var. Onlar iki defa, üç defa Kütahya Dumlupınar Üniversitesi'ne Erasmus programına geldiler. Biz de bölüm olarak üniversitemiz adına çok sık bir şekilde ilişkilerimizi devam ettiriyoruz. İnşallah bu ilişkiler devam etmeye de devam eder. Daha da gelişerek devam eder. Cezayir bizim kardeşimiz, çok müstesna bir ülke. Ve Cezayir'de bulunduğum süre boyunca da çok mutlu oldum. Hiç zannettiğim gibi bir Afrika ülkesi değildi. Tıpkı bizden birisi gibiydi. Ve Türkiye ile Cezayir arasındaki ilişkilerin de yoğun bir şekilde gelişmesini temenni ediyorum. İnşallah ilişkilerimiz devam edecek. Tabii 2000'li yılların başından itibaren özellikle Cezayir, Sahra coğrafyasına sahip olması sebebiyle göçmen konusunda en önemli ve en zor problemler yaşıyor. Özellikle Nijer'den gelen göçmenler ve bize, biraz önce sizin de söylediğiniz gibi İspanya ağırlıklı olmak üzere çok yoğun bir göç var. Buna ilaveten bir de ben kaçırmış olabilirim. Kaçırdıysam çok özür dilerim. Tinduf mülteci kampında Polisario Cephesi'nin Cezayir'de bulunması sebebiyle Fas'ta yaşanan bir takım sıkıntılar var. Ve bu durum giderek de artan bir şekilde devam ediyor. Cezayir sadece kendi coğrafyasından Avrupa'ya göçmen vermekle boğuşmuyor. Aynı zamanda Batı Sahra sorunuyla da çok ağır bir şekilde mücadele ediyor. Çünkü Batı Sahra problemi giderek insani bir dram haline gelmeye başladı. Öncelikle bunun çözülmesi gerektiğini tespit ettim naçizane. Bu konuda eğer sizin de eklemek istediğiniz bir şeyler varsa lütfen birkaç dakikada eklerseniz. Çünkü iki katılımcımız yok. Bol bol vaktimiz var.
نعم. نعم، بالنسبة أيضا نحن سعداء، يعني أصبح هناك تطور في العلاقات الجزائرية.
Tabii ki Cezayir ve Türkiye ilişkilerinde büyük gelişmeler olmaktadır.
الجزائريين نحو تركيا
Cezayir öğrencileri Türkiye'ye eğitim için yoğun bir şekilde gittiklerini görüyoruz.
نتيجة الجامعات التركية
Özellikle Türk üniversitelerinde eğitim gördüklerini görüyoruz.
إقبال كبير، هذا دعم الجزائرية.
Bu da Türkiye-Cezayir ilişkilerine olumlu şekilde yansıdığını görüyoruz.
متقدمة إن شاء الله قريبا، فأتطلع زمالة
İnşallah yakın dönemde ben de bir doktora sonrasındaki bir araştırma için Türkiye'de geleceğim.
ما بعد الدكتوراه خاصة في إن شاء الله عمل بحثي، وأتطلع إن كتب الله أن أسافر وأعمل.
Ve inşallah ben bir talepte bulunacağım. Eğer inşallah Allah nasip ederse ben Türkiye'ye gelip araştırmalarımı orada yapmak istiyorum.
أيضا بالنسبة لأمر الهجرة غير شرعية، عادة المداخلة لابد أن يكون لابد للمداخلة البحثية
Yasa dışı göçle ilgili normalde baktığımızda aslında araştırma
أو أن تقترح حلول نوعا ما.
çözümler sunulması lazım bu araştırmalarda.
الجزائر حاليا هي في ظرف صعب جدا، بحيث وأنا ذكرتها سابقا أنها تطبق عليها ثلاث أشكال للهجرة: هجرة دولة مصنعة للمهاجرين، دولة للمهاجرين، ودولة هذا وضع صعب جدا في مواجهة التي تنجم عنها الهجرة.
Şu anda Cezayir son derece zorlu bir süreç yaşamaktadır. Üç göçten, üç şekil, göcün üç şeklini yaşamaktadır. Kendisinden göç edenler var ve transit ülke ve aynı zamanda oraya Cezayir'e yapılan göç var. Dolayısıyla bunun neticesinde birçok güvenlik tehditleriyle boğuşmaktadır.
حاليا هناك تكثيف أمني في الحدود، هناك ولا يكفي
Ve sınırda güvenlik yoğunluğu olarak güvenlik sorunları yaşanıyor.
على هذا الحال فقط، يجب أن يكون هناك هياكل قوانين قوية واستغلال الصحراء ذلك،
Bununla yetinmiyor ayrıyeten kalkınma noktasında ve sahrayının kalkınması için büyük çabalar gösterilmesi lazım.
خاصة القضاء على الشيء اللي هو هجرة أفراد المجتمع الجزائري نحو أوروبا.
Ve en önemlisi Cezayir toplumunun Avrupa'ya geçişini, göçünü durdurmak gerekir.
بإمكان يكون هناك تنمية حقيقية في بلدهم وسياسية ببساطة يرسلون القضاء على هذا.
Eğer kendi ülkelerinde bir kalkınmışlık, bir iyi ortam yapılırsa bence bu göç durdurulabilir ve bununla yetinmek istiyorum. Teşekkürler.